Sizlerle birlikte Werewolf Online sezon 11'in kıyafetlerini inceleyeceğiz ve sezondan birkaç tane aşama satın alacağım. İlk şöyle bir sezona bakalım. Buradaki setler yani ilk başta kötü gidiyor yani biraz sonradan gittikçe örümcek seti var, o yani fena değil. Ejderha seti güzel. Şu yani sarılı şu yılan tarzı olan seti bayıldım, efsane ötesi. Bu zaten çöp, boşuna yapmışlar. Bu da eh diye. Yani bana göre bu sezon alınabilecek bir sezon, güzel bir sezon. Ben yani almanızı tavsiye ederim. Şöyle birkaç tane aşama satın alacağım arkadaşlar. Şöyle. Böyle aşama satın almak için 200 altına alıyoruz. Ay bakın şurada 150 altına 17. aşamayı 200'e satın alıyorum. 150 altın kazanıyorum. Yani bayağı iyi kazanıyorsun. 50 altın daha ihtiyaç. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi kıyafet bölümüne geçelim. Hangi kıyafetler var bir onlara bakalım. Evet arkadaşlar ilk verdiği karakter böyle bir şey. Bunu isterseniz kız da yapabiliyorsunuz. Hemen şuradan kız halini de göstereyim. Evet arkadaşlar buradan bunu ister kız ister erkek olarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Mezarı kalp şeklinde, yani fena değil yani. Kullanır mıyım? Yani onu bilmiyorum yani. Kullanılabilir, kullanılabilir. Evet, ikinci kıyafetimize geçelim. Evet arkadaşlar ikinci kıyafetimiz bu şekilde bir örümcek. Tam olarak kız halini de şuradan gösterelim hemen. Evet, bu da kız hali. Yani bu bence benim yani bakışlarıma göre bu diğerinden daha güzel kullanırım. Öyle mezarda örümcek düşecekten. Yani bence kullanılmayacak kötü bir kıyafet değil. Şöyle. Evet, üçüncü kıyafetimize geçelim. Evet arkadaşlar üçüncü kıyafetimiz bu şekilde bir ejderha. Ağzından ateş üflüyor gibi efekt vermişler. Bence baya baya güzel oldu. Evet arkadaşlar bu karakterin şöyle bir bakılırsa yani baya güzel, ağzından ateş üfleyen ejderha kostümü. Ben yani kullanırım, bu baya iyi kullanılacak bir kıyafet.
Ama sıkıntısı var, mezarlık yapmamışlar. Yani mezarlık olarak buralardan kullanabileceğimiz bir şey var mı diyorsanız, yani bu ejderhaya en uyumlu bu falan olur, bu ya da bu olur yani, şöyle yanmış efekti. Evet arkadaşlar, bu ejderhada dördüncü kıyafet yok, ikinci kıyafetimiz, ay üçüncü kıyafet. Bir sonraki kıyafete geçelim. Evet arkadaşlar, bu bir sonraki karakterimiz. Yani açıkçası bu karakter bu Battle Pass yani sezon 11'de gelen benim en sevdiğim, en beğendiğim karakter. Boynuzlu yılan ağzı var, hemen şuradan. Dili var, böyle yılan dilli bir kıyafet yapmışlar. Ama yani maskeyle daha güzel oluyor. Öldüğü zaman da az önce ejderhaya uyabilir dediğim kafatasına mızrak girmiş, arkadan duman efekti olan bir şey. Yani şöyle bakılırsa yani açıdan bayağı benim kullanacağım bir kıyafet. Çok sevdim bence yani. Siz de sırf bu Battle Pass için, yani sırf bu kıyafet için bile Battle Pass alınacak durumda şu an. Yani size tavsiye ediyorum. Alın. Ve bir sonraki kıyafetimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki karakterimiz bu şekilde. Yani çöp dedim ilk başta ya, fena değil gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şöyle bakarsan bunun hem mezarı yok, hiçbir mezarı yok. Mezar olarak bir şey tavsiye etmiyorum yani. Hiç güzel mezar da yok buna uyacak. Ve arka taraftan bir şey yok. Arka tarafa da bu ateşi koyarsınız belki biraz uyumuş olur. Yani bu karakterde yani alınır. Kafasındaki boynuzlar, ondan sonra önündeki eller güzel. Kulağındaki şeyi alabilirsiniz. Ağzı güzel. Kıyafetini yapamamışlar. Gözleri yapamamışlar. Onun dışında yani fena, yani kötü bir karakter de değil. Yani benim açımdan alınabilir. Yani kullanılabilir bir karakter yani. Yani almayın demiyorum yani. Beni şimdi böyle ben bu kıyafeti çok sevdim falan demeyin. Ben yani pek sevmedim. Ve arkadaşlar diğer kıyafetimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu karakterimiz de son 100. aşama karakteri. Yani 100. aşama değil de en son olan karakter. Bu karakter bayağı güzel yapmışlar, tasarlamışlar. Ama yani alırsam ben o yani ağız yerine bu ağzı kullanırsam bence böyle daha güzel gibi. Ağzı açık kötü duruyor. Şekilde yok. Böyle zaten çok kötü. Böyle kullanılır yani. Bu yani çöp olmuş bildiğimiz ağzı.
Ağzı boşuna yapmışlar. Arkadaki kanatları benden tam puan alır. Kafasındakiler, ondan sonra öndeki toplar mükemmel yani, bayıldım bu karaktere, bayağı iyi. Buraya bakarsak parşömen var, beyazla yazılmış, akmış, yanmış biraz. Orada da işte Angels falan onun şey var. Böyle de bu karakterde fena bir karakter değil yani. Size yani kullanılmayın diyemem yani. Bence bu 100. aşama karakteri de kullanmaya bayağı değecek. Bayağı efsane güzel bir karakter olmuş. O az yerine kesinlikle daha güzelleri olabilir. Evet. Buluyoruz hemen. Bu. Bu çok güzel. Mükemmel. Böyle de olabilir. Şöyle ama böyle tam hiç gül harcamayayım diyorsanız böyle olabilir. Evet arkadaşlar, bu karakterde böyle olduğuna göre Battle Pass'imize de bakalım bir. Örümcek ağları var. Hatta en baştan kıyafetler normal, emoji var. Ondan sonra şöyle gidince dinozorlar var. Ben bunu zaten toplam fiyatını toplam ne kadar paraya bunu alıp 100. aşamaya getiririm diyorsanız ben bunu zaten muhtemelen şu an üstlere doğru hesaplayıp koymuşumdur. Parayı nereden kastıldığını bilmeyenlere artık bir şey demiyorum. Şu şekilde yapalım. Sol üstte, en üstte şu an bende boş ama orada ücretsiz çark var. Oradan çevirerek yapabilirsiniz. Kerimcan Ali Cabbar dayı bu arada klanımıza gelebilirsiniz. Şöyle başka. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Güzel bir video oldu. İşte ben buraya zaten hesaplayıp koyacağım kaç paraya max level yaparsınız diye. Evet, sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.